Coinstore nedir? Bünyesindeki traderların kripto para yükseliş analizlerini insanlarla paylaştığı bir platformdur. Kesinlikle bir yatırım platformu değil, bir bilgilendirme platformudur. Coinstore size bir kar vaadi vermez. İçerisindeki tablodan minimum ve maksimum başarı oranlarını görebilirsiniz. Siteye ücretsiz kayıt olduğunuzda geçmiş sinyallerin tamamını ücretsiz görebilirsiniz. Ayrıca test süresince 23 Ocak'tan bu yana verdiğimiz sinyalleri de ücretsiz Telegram kanalımızdan görebilirsiniz. Önce bir referans linki ile Coinstore'a üye olursunuz. Daha sonra panelinizde bulunan, burada karşınıza çıkan sayfada paket satın alı tıklarsınız. Karşınıza hesabınıza BTC göndermek için tıklayınız yazısı gelir. Bunu tıkladığınızda sistem size panelinizde sürekli kullanacağınız bir BTC adresi oluşturacak. Bu sizin sistemdeki BTC adresinizdir. Bu adrese 0.0065 BTC göndererek paket alabilirsiniz. Siz bir kişiyi kayıt ettiğinizde ortalama 8 dolar kazanırsınız. Kaydettiğiniz kişi bir kişiyi daha sisteme getirdiğinde siz ortalama 4 dolar daha kazanırsınız. Ve üçüncü kişi de birini kaydettiğinde ortalama 2 dolar daha kazanırsınız. Sınırsız şekilde kayıt yaptırabilirsiniz.